Hotpack uygulamasını gösteriyorum. Burada kazanımız var. Kazanın içerisinde farklı ebatlarda hot pack'leri görüyorsunuz. Sıcak suyun içerisinden bir tane paketi aldık. Biraz suyunu süzdük. Havlunun içerisine yerleştirdik. Kapatıyoruz. Ve tedavi edeceğimiz alanın üzerine yerleştiriyoruz. Sıcaklığın dışarıya yayılmasını engellemek için de bir tane daha havlu üzerine yerleştirelim. Bu şekilde on beş dakika kadar bekliyorsunuz. Nasıl hissediyorsun? Sıcak oldu mu? on beş yirmi dakika sonra bu bölgede bir kızarıklık göreceğiz. Ne için yapıyorduk bunu? Damar çapı genişliyordu, vazodilatasyon oluyordu. Sertleşmiş olan kaslar veya eklemler yumuşuyordu. Ağrımız azalıyordu. Metabolizma hızı artıyordu. İyileşme hızlanıyordu. Tamam mı? Bu amaçlarla yapıyoruz. Tamamdır. Tedavimizi bitirdik.